Silahlarınla birlikte bizi alacaksın. Takas için bir yer söyle bana.
Sakin ol doktor, sakin. Burada kuralları ben koyarım. Sen devlet başkanı mısın ki ben seni muhatap alayım? Karşında koskoca Zaim Başkan var. Senin gibi bir çapulcuyla masaya oturamam ben. Benimle pazarlık edemezsin. Ben sizinle pazarlık ederim.
Zaim, bu silahlar olmadan sen bir hiçsin. Ne intikamını alabilirsin ne de Ardil'i. Sana buraları bırakmayız Zaim.
Tamam ulan. Peki. Zamanınız yok. Size yarım saat. Eğer bir dakika bile geçerse... He? Hepsini öldürürüm buradakilerin. Anlıyor musun? Hepsini öldürürüm.
Tamam Zaim, dediğin gibi olsun. Yarım saat sonra insanların mahkum ettiğiniz yerin önünde olacağız. Tamam.
Adi herif, kurrekari, mışkareş.
Ezan okuyan imama kurşun sıktı bu şerefsizler. Bunlara güven olur mu?
Güvenmeyeceğiz zaten Sofu. Bu bizim için bir fırsat. Eğer o insanları kurtarabilirsek, hele ki torunlarınızı, daha çok güçleneceğiz. Onları ilçeden çıkarmak çok daha kolay olacak.
Yemin olsun halkı ikna edeceğim. Yeter ki onları kurtarın.
Fazla vaktimiz yok. Reşo.
Emret usta.
Reşo. Hemen bir plan yapmak zorundayız.
Merak etme usta. Elimizde böyle kamyonet varken ohoho işler çok rahat olur.
Doktor! Doktor!
Boz! Bak. Hadi, hadi. Bak.
Doktor! Sana katılmaya geldik. Kurtar bizi bu zalimlerden.
El birliğiyle kurtulacağız, merak etmeyin. Ama önce zalimlerin eline düşen insanlarımızı kurtaralım.
Ah usta, usta bak benim aklıma bir plan geldi. Bu çocuklar çok işimize yarayacak usta. Bunlar her yere girer çıkarlar. Fark edilmezler de bize hem casusluk yaparlar hem de planımızın en önemli parçası olurlar.
Çocuklara bırakılır mı bu iş?
Korkmayın. Allah'ın merhameti onların üzerindedir. Allah'ın izniyle muvaffak olacaklar.
Hacı doğru der. Çocuklar bu işi yapar.
Ne yapmamızı isterseniz yaparız.
Çocukları toplayın la bana.
Bırakın! Bırakın! Bırak çocukları! Bırakın!
Bırak şöyle.
Alçak herifler, bırakın!
İntikamım çok acı olacak demiştim değil mi?
Bırak onları. Bir şey edeceksen bana et. Emanet onlar. Anaları babaları bekler.
Merak etme. Onları temizleyeceğim. Kayınvaliden de bitireceğim. Ama herkesin bir sırası var. Hadi. Zaime dokunan kim varsa yanacak.
Ne yapacaksın bu çocukları Zaim?
Boşa sorma Kagir. Senin yüreğin kaldırmaz. Tamam ula. Hadi baklayın bunların hepsini.
Zaim çıldırdın mı? Ne yapıyorsun?
Dedim sen anlayamazsın Kagir.
Yapmayın. Ne olur yapmayın.
Ne kadar çocuk varsa hepsinin üzerine bomba bağlayacağım. Böylelikle oyun etseler de etmeseler de kestirmeden hepsini yollayacağız öbür tarafa. <laughs>
Sen insan değilsin Zaim. İnsan değilsin.
Siz insansınız ya.
Bemilex'in sunduğu Tek Türkiye devam edecek.
Boşa sorma Kagir. Senin yüreğin kaldırmaz. Tamam ula. Hadi baklayın bunların hepsini.
Zaim çıldırdın mı? Ne yapıyorsun?
Dedim sen anlayamazsın Kagir.
Yapmayın. Ne olur yapmayın.
Ne kadar çocuk varsa hepsinin üzerine bomba bağlayacağım. Böylelikle oyun etseler de etmeseler de kestirmeden hepsini yollayacağız öbür tarafa. <laughs>
Sen insan değilsin Zaim. İnsan değilsin.
Siz insansınız ya.
Hadi. Hadi geçin. Hadi sen de kardeş.
Şimdi bu bacaksızlara verdiğim bombalarla lütfen kimse korkmasın. Reşo icadıdır. Öldürmeyen bomba. Bak şimdi deponun çeşitli yerlerine yerleştireceksiniz bu bombaları, tamam mı? Sonra usta biz gidip sözde takası yaparken tabi Zaim de boş durmayacak bu esnada, kafasına göre bir plan yapmış olacak. O esnada bombalar arka arkaya patlayacak. Bunlar panik olduklarında ekibi alıp kaçacağız. Bu esnada devreye kamyonetteki adamlar girecek. Onlar saldırarak kamyoneti üstlerine sürüp kaçacaklar. Olay budur usta. Tabi bize lazım olan en önemli şey de kalabalık. Burada da devreye Hazal bacım giriyor. Gidip emniyetin önündeki kalabalığı toplayıp diyeceksin ki örgütün hapishanesine asker bastı. Gerçi bu biraz yalan olacak ama biz de asker sayılırız bir nevi. Böylece hem emniyet rahatlayacak, bize yardım etmeye gelebilecek, hem de planımız işleyecek. Usta, benim plan budur.
Güzel.
Aferin lan barut kafa. Nasıl düşündün bu kadar şeyi?
Yani Ökkeş'cim, bu su motoru değil. Patlak Reşo'nun beyni. Bu beyin de ortalama 30 yılda yetişiyor. Sofucuğum, sen de beğendin inşallah planımı, değil mi?
Ne? Ne planı?
Sofu, sen iyi değilsin.
Neyi beğendim ulan?
Bence sen git. Hayır, bir hata yapacaksın. Canım, kusursuz planımı hiç edeceksin.
Sofu, ne oluyor, mesele nedir?
Ben o öldürülen imamın yerine ezan okuyacağım.
Ne?
Sofu, bu kendini hedef tahtasına koymak gibi bir şey Sofu.
Ucunda ölüm olsa bile okuyacağım Tarık abi.
Peki Sofuk. O ezan bize güç olsun inşallah. Çok dikkatli ol.
Tamam abi.
Hey maşallah be.
Reşo'yu duydunuz ama istersen başka birini gönderebilirim.
Yok yok, böyle iyi. Sadece yanımda bir iki kişi olursa daha iyi olur.
Ben dururken niye başkasına bakıyorsunuz kızım? Beraber gideriz kızımla. Merak etmeyin, kolay iştir.
Arkadaşlar hadi. Hadi Şivan hadi.
Abilerinizin sözünden çıkmayın, olur mu aslanlar?
Merak etme ana.
Hadi.
Hadi çocuklar.
Başkanım, kusura bakmazsanız bir şey sorabilir miyim?
Ne soracaksın kardeş? Cevap verecek halim yoktur.
Biliyorum. Lakin mühimdir. Ya dikkatimi çekmiştir. Zaim'in anlattığı hikaye nedir?
Neye soruyorsun anlamadım.
Sanki duymuşum o hikayeyi daha önce bir yerde.